Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Bugün brownie tadında harika bir ıslak kek tarifi vereceğim. Sosunu çekmesini beklemeden, soğumasını beklemeden de sıcak sıcak yiyebileceğiniz harika bir görüntüsü, çok lezzetli bir tadıyla sizi kendisine hayran bırakacak bir ıslak kek tarifi. Mutlaka denemelisiniz. Şimdi yapımına geçelim. 3 adet yumurtanın üzerine 1 su bardağı toz şeker ekleyelim ve köpürene kadar mikserle çırpalım. Beyaz beyaz köpürene kadar çırpmaya devam edelim. Çırptıktan sonra üzerine oda sıcaklığında 1 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ ekleyerek şöyle bir karıştıralım. Daha sonra 3 yemek kaşığı kakao eleyelim. Toz malzemeleri eleyerek eklemenizde fayda var. Daha sonra 1 su bardağı ve 1 yemek kaşığı dolusu unu eleyerek ilave edelim. 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve 1 çay kaşığı karbonatı ekleyelim. Karbonatın acılığının gitmesi ve daha aktif olabilmesi için üzerine birkaç damla limon sıkalım. Köpürdü görüyorsunuz ve bu şekilde iyice karıştıralım. Normal yaptığımız kek kıvamından biraz daha sıvı bir kıvamda olması lazım. Daha sonra üzerine yarım çay bardağı dövülmüş fındık ekleyelim ve karıştıralım. Dilerseniz fındık eklemeyebilirsiniz. Kıvamını gördünüz. Şimdi önceden tereyağlı yağlamış olduğum dikdörtgen borcama karışımımızı alıyoruz. Borcamı tereyağı yerine sıvı yağla da yağlayabilirsiniz. Ben daha kalın kek seviyorum derseniz bunun yerine kare borcam kullanabilirsiniz. Bu dikdörtgen borcamın ölçüsü 25'e 36. Sizler kare borcam kullanarak daha kalın kek elde edebilirsiniz. Şimdi 180 derecede alt üst ayarda önceden ısıtılmış fırına kekimizi gönderiyoruz. Kek fırına girdikten yarım saat sonra sosumuzu pişirmeye başlayabiliriz. Bunun için 1,5 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ ve 2 yemek kaşığı kakao, 1 çay bardağı toz şekeri ekleyerek iyice karıştıralım.
Daha sonra ocağa alarak pişirmeye başlayalım. Ocağın en küçük gözünde pişirelim. Sürekli karıştıralım. 5 dakika sonra kaynamaya başlayacak. Kaynamaya başladıktan 30 saniye sonra altını kapatabiliriz. Dilerseniz bu aşamada içerisine çikolata ekleyip karıştırabilirsiniz. O şekilde de çok güzel olur. Sos da sıcak olacak, kek de. Birkaç dakika sonra kek fırından çıkacak. Kekimiz pişti. Bu kekin özelliğinden dolayı ne kadar kabarırsa kabarsın hafif bir sönme olacaktır. Şimdi kürdanla her tarafında delikler açalım. Sosun her yerine ulaşabilmesi için. Kek malzemelerinin oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Yumurtalar, süt, yağ hepsi oda sıcaklığında olmalı. Şimdi istediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Kek hala sıcak. Sos da sıcak bir şekilde üzerine her tarafına gelecek şekilde sosu yavaş yavaş dökelim. Bu kekin özelliği soğumasını beklemiyorsunuz. Sosunu çekmesini beklemiyorsunuz. Zaten anında sosunu çekiyor. Harika, lezzetli, sıcak sıcak yenilen bir ıslak kek. Sıcakken çok lezzetli, soğuduğunda daha da lezzetli hale gelen harika bir ıslak kek. Mutlaka ama mutlaka denemelisiniz. Ve kesinlikle brownie kekten defalarca kat daha lezzetli. Ev yapımı olduğu için daha da sağlıklı. Kesinlikle çocuklarınıza, misafirlerinize, kendinize yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu tariften sonra başka hiçbir tarif denemeyeceksiniz. Yiyen herkesten tam not alacaksınız.
Bunun tiryakisi olacaksınız.
Herkes sizden tarifini isteyecektir. Şimdi üzerini süslemeye geçebiliriz. İsterseniz Hindistan cevizi, isterseniz Antep fıstığı tozu ya da dilerseniz fındık kırıklarıyla ya da başka şekillerde süsleyebilirsiniz. Çok harika oldu görüntüsüyle, tadıyla muhteşem, asla vazgeçemeyeceğiniz bir ıslak kek tarifi, brownie kek de diyebilirsiniz. Muhteşem oldu. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Paylaştığım tariflerden anında haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tariflerimi sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz ve beğen tuşuna basarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi sunumuna ve tadına bakmaya geçebiliriz. Benim evdeki gurmelerim kızlarım. Şimdi onlara tattıracağım.
Bakın görüntüsü şahane. Çok nefis. Çok da güzel görünüyor. Mutlaka denemelisiniz. Sosunu çok güzel çekti ve hala sıcak. Sıcakken ayrı lezzetli, soğuduğunda bambaşka lezzeti oluyor. Kesinlikle sıcak ve soğuk tadına bakabilirsiniz. Şimdi kızım tadına bakacak. Bakalım bana kaç puan verecek. Bakın şahane. Her tarafı sosunu çekmiş. Çok güzel görünüyor. Kızım kendi eliyle yiyecekmiş. O yüzden çatalı yerine bırakıyorum. Kızım kendisi gelip yiyecek. 10 üzerinden kaç veriyorsun anneciğim? Yutmadan cevap vermiyor.
10 üzerinden 110 veriyorum.
Oo. Çok teşekkür ederim. Bakalım siz kaç puan vereceksiniz? Yapın, tadın ve yorumlara mutlaka yazın. Benim kızım da gerçekten beğenmeseydi açık açık söylerdi gerçekten. Hiç çekinmesi yok o konuda. Diğer kızlarım da çok beğendiler. Ben de çok beğendim. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdiden yapacak olan herkese kolay gelsin. Ellerinize sağlık. Afiyet olsun. Tariflerimde kalın. Allah'a emanet olun.